Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Bu kanalda eğitim, motivasyon ve hayatıma dair videolar paylaşıyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu çok çalışma ama akıllı çalış. Aslında bu video sizlerin sorularından doğdu. Çünkü birçok arkadaşımız günlük yedi sekiz saat çalışıyorum ama yetmiyor, hala öğrenmiş hissetmiyorum. Ya da günde beş altı saat uyuyorum, ona rağmen hala çalışmalarımdan memnun değilim, netlerim yükselmiyor. O zaman buradaki sorun sizlerin de tahmin ettiği gibi çalışma süresinde, çalışma zamanında değil, çalışma yönteminde. Peki biz çalışma yöntemimizi nasıl geliştiririz? Çok çalışmak yerine nasıl akıllı ve verimli çalışırız? Bunları konuşacağız. Özellikle Y K S'ye çalışırken en çok bizi kısıtlayan faktörlerden biri de zaman. Çünkü birçoğumuz, buna ben de dahil, liseye başladığımız günden itibaren düzenli bir şekilde çalışmıyoruz. Özellikle son sene veya on birinci ve on ikinci sınıfta ders çalışmaya başlıyoruz ve dört yılı birkaç seneye sığdırmaya çalışıyoruz. Şimdi ben size bunları madde madde toparladım. İlk maddemiz bir konuyu öğrenirken tek bir kaynağa bağlı kalmamak. Tabii ki de ana bir kaynağımız olacak. Bir konuyu öğrendiğimiz, bu öğretmeniniz olabilir, YouTube videolarından bir kanal olabilir veya kullandığınız bir konu anlatım kitabı olabilir. Bu bizim aslında konuyu öğrendiğimiz ana kaynak olacak. Fakat sonrasında tekrarlarımızı yaparken, özellikle haftalık, aylık tekrarlarımızı yaparken, denemelerde yapamadığımız sorular için döndüğümüzde sürekli aynı kaynağa dönmek bizim için bir hata. Çünkü zaten o kitabın yazdığı belli bir şey var. Siz her döndüğünüzde o kitaba yeni bir bilgi eklenmiyor. Fakat sınavda çok değişik bilgilerle karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden ne kadar çok farklı kaynağa göz atarsak o kadar verimli olacaktır. Yine bu kaynakları öğretmenlerinizden, arkadaşlarınızdan veya benim YouTube kanalımda da var. Oradaki tavsiyelerden yola çıkarak eklemenizi tavsiye ederim ben. M E B'in kitaplarını kullanmayı kesinlikle unutmayın. YouTube kanalında takip ettiğiniz kanallar varsa oradan not çıkartın. Notlarınızı kendiniz tekrar ettikten sonra yapamadığınız sorulara M E B kitabına da göz atın. Başka piyasadaki fasikül kaynaklardan da yararlanın. Böylece tek bir kaynağa bağlı kalmadan birçok kaynağı tarayarak hem bakış açınızı genişleteceksiniz. O konuya başka yazarlar, başka öğretmenler nasıl değinmişler bunu göreceksiniz. Hem de sınavda karşınıza çıkabilecek farklı sorulara karşı şaşırma olasılığınız düşecek. Çünkü zaten siz konuyu çalışırken tek bir yere bağlı kalmadınız. Birçok farklı kaynaktan yararlanarak bakış açısı kazandınız. İkinci maddemiz, bir gün içinde sadece tek bir ders çalışmayın. Aslında beynimiz tek bir derse odaklanırsak, o gün sadece kimya çalışırsak daha iyi olacakmış gibi, bütün kimyayı öğrenecekmişiz gibi düşünebiliriz. Fakat beynimiz aynı konuyu bir gün içinde sürekli çalıştığımız zaman onu öğrenme, onu alma kapasitesi düşmeye başlıyormuş. Bu yüzden en verimlisi aslında bir gün içinde birkaç dersi birlikte çalışmak. Mesela her gün mutlaka paragraf problem zaten çözüyorsunuzdur. Her gün mutlaka bence matematik çalışmaya gayret edin. Ardından yanına biyoloji eklediğinizi varsayalım. Sayısal dersler arasında biyoloji daha sözeldir biliyorsunuz. O zaman onun yanına mesela fiziği ekleyebiliyorsanız fizik eklemek daha mantıklı olacaktır. Ama burada üçüne de çok büyük konular vererek çalışın demiyorum. İki konu da yapabilirsiniz. Mesela matematik, fizik büyük konular çalışabilirsiniz bir gün içinde. Üçüncü maddemiz dersi dinlediğiniz anda not çıkarmaya başlayın. Yani sizin ana kaynağınız okulda öğretmeninizse, dershane ise o an öğrenirken sadece dinlemeyin, not da alın. Çünkü böylece o konuyu daha öğrenirken siz not alarak geleceğe de yatırım yapmaya başlamış oluyorsunuz. Not alırken kendinizin nereye anlayıp anlamadığını da daha net bir şekilde görüyorsunuz. Böylece dersin sonunda anlamadığınız kısmı direkt hocanıza sorabilirsiniz. Eve geldiğiniz zaman tekrar not çıkartmak için zaman harcamamış olursunuz ya da tekrar nereye anlamadığınızı bulduktan sonra hocaya sormak için ertesi günü beklemenize gerek kalmaz. Daha eve gelmeden bu iki üç basamağı atlıyoruz ve çalışmamızı daha verimli bir şekilde getiriyoruz. Birçoğunuz ben hoca dersi anlatırken not tutamam çünkü nasıl, nereye yazacağımı bilmiyorum diyebilir. Bu yüzden ben özellikle konu anlatım kitaplarının yanına notlar eklemeyi daha çok seviyordum. Kendiniz sonrasında isterseniz farklı not tutma metotlarını kullanarak hızlı bir şekilde özet şeklinde yani tekrar bir deftere not çıkartabilirsiniz. Ama ders anında sadece dinlemeyin, mutlaka efektif bir şekilde derse katılarak ya not çıkartın ya önemli yerlerin altını çizin. Yani hem hocayı takip edin hem de kendi kitabınıza bunu işleyin. Sadece hocayı dinlediğinizde çok iyi anladığınızı sanabilirsiniz. Eve geldiğinizde hiçbir şey aklınızda kalmaz. Kitabınızı açtığınızda da hiçbir not almamışsınızdır. Bütün konuyu en baştan çalışmanız gerekir. Fakat ders anında hem hocayı dinleyip hem de kendi defterinize, kitabınıza bunu geçirdiğiniz zaman eve geldiğinizde aldığınız notlarda hocanın yüz ifadesine, nasıl bir ses tonuyla söylediğine kadar bence hatırlıyorsunuz. Bu yüzden daha etkili bir şekilde evde ders çalışmaya devam ediyorsunuz. Özellikle fizik gibi, kimya, biyoloji yani sayısal derslerde mutlaka tablolar, şemalar oluşturarak not çıkartın. Düz bir şekilde not almanızı asla tavsiye etmiyorum. Not çıkarmanın amacı size özel olması. Bu yüzden de notlarınızı çıkartırken özellikle sayısal derslerde, sözel derslerde de uygulayabilirseniz verimli olacaktır. Tablo yapmanız sizin işinizi çok kolaylaştıracak. Buradaki olay tek bir kelimeyi diğer kelimeyle eşleştirerek tablomuzu hazırlamak aslında. Mesela biyolojide canlı sınıflandırılmasında özellikle bütün konu anlatım kitapları da tablo yöntemini kullanırlar. Siz de kendiniz bu tarz tablolar çıkartırsanız döndüğünüzde onu tekrar etmeniz de kolay olacaktır. Hem görsel olarak hem de yazdığınız için beyninize onun yerleşmesi de diğer yöntemlere göre çok daha etkili.
Bir sonraki maddemiz dikkat dağıtıcı unsurlardan arındırın çalışma ortamınızı. Telefonunuzu sessize alın, internetini kapatın, daha çalışma masanızdan uzak bir yere koyun. YouTube videosu izliyorsanız diğer sekmeleri mutlaka kapatın. Çalışma masanız, ortamınız düzenli olsun. Dışarıdan dikkatinizi dağıtacak unsurları en aza indirgemeye çalışın. Çünkü bunlar sürekli sizin dışarıdaki uyarılara açık olmanızı ve önünüzdeki derse odaklanamamanıza neden olacaktır. Bu da çok çalışsanız dahi verimli çalışamamanızın en büyük sebeplerinden biri aslında. Ve son maddemiz, birçok öğretmenimiz bunu uyguluyor bizlere fakat bizler böyle çok fazla ciddiye metot olarak almıyoruz. Fakat yapılan bilimsel araştırmalar bunun doğruluğunu ispatlamış. O da beyninizin bilmediğiniz bir kavramla bildiği kavramları birleştirerek onu öğrenmesi kalıcılığı arttırıyormuş. Mesela lenfositlere asker diyebilirsiniz. Asker düşmana karşı savaşır. Lenfositler de bizim kendi vücudumuzun askerleri, ordusu. Onlar da düşmana karşı, yani düşmanla bizim vücudumuzdan olmayana karşı, yabancı maddelere karşı, bakterilere karşı bizim vücudumuzu koruyan, savunan hücrelerdir. Bunu bu kadar uzun ezberlemek yerine kendiniz lenfositi asker olarak ezberleyebilirsiniz ya da organellerde ben bunu çok fazla yapardım. Endoplazmik retikulum, kargo, çekirdek, yönetim. Bu bahsettiğim maddeleri siz de çalışma programınızda uygulayarak Y K S'ye çok değil verimli çalışabilirsiniz. Böylece hem zamandan kazanırsınız hem oradaki zaman boşluğunda daha fazla deneme çözebilirsiniz. Daha fazla kendinize vakit ayırabilirsiniz. Aklınıza ne gelirse o zaman aralığını verimli bir şekilde başka şeylerle değerlendirebilirsiniz. Ama yeter ki konuları iyi bir şekilde öğrenin. Çok fazla metotsuz, yöntemsiz çalışmak yerine lütfen yöntemleriniz, metotlarınız olsun. Bunların hepsi bilimsel olarak kanıtlanmış şeyler ve kendi tecrübelerimi de bunlarla birleştirerek hepsini sizlere sunuyorum. O yüzden sizlerin de bunlardan faydalanacağına ben kalpten inanıyorum. Siz de kendi yöntemleriniz, metotlarınız varsa aşağıda yorumlara bırakmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, başarılar.